Başlat hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini World oynuyoruz. Ve yanında Ebuş Bekir var. Ebu Bekir. Neredesin?
Efendim.
Selamün aleyküm.
Şimdi
Ne düşünüyorsun Ebu Bekir?
bu seriye başladık, çok uğraştık.
Seri arkadaşlar, bunun bir seri olması için dediğimiz gibi 5 like gelirse Ebu ile bir seri yapabiliriz.
Yatak mı?
Değil mi Ebu Bekir? Haftada bir Ebu Bekir ile video gelebilir. Kanka kar yağıyor, farkındasın değil mi?
Evet. Ne olacak? Bir şey olmaz.
Aa çok iyi aslında. Kanka şeyleri toplayalım. Odun toplayalım.
Kanka yatak yapalım, yatak.
Yatak yat.
Kanka buzağı geliyor. Kanka buzağı.
Kaç kaç.
Kanka buzağı.
Arkadaşlar ilk bölüm bu şekilde olacak gibi görünüyor. Çünkü biz videoyu birazcık zor başlattık ve aynı zamanda o zamana kadar akşam oldu. Ebu Bekir.
Ya kanka bir tane. Efendim.
Ben ölüyorum. Kanka peşimden geliyor yalnız bunlar.
Evet. Evet.
Kanka beni al.
Buzağı gelme.
Odun topluyorum, bekle ben. Baltayla. Hayır. Ebu dal dal, baltanla saldır, baltanla.
Buzağı yürü git.
Vur baltayla kanka.
Geber bu. Geber buzağı. Buzağı geber.
Küçük zombi geliyor, küçük zombi geliyor.
Kanka.
Mızraklı var, mızraklı var. Kaç kanka, tabana kuvvet.
Kanka yapacak bir şey yok. Birbirimizden ayrı almamız lazım.
Ben kaçar, ben hadi kanka aynen topuk yapalım. Arkadaşlar ilk bölüm bu kadar şey olacağını düşünmemiştik ya. Değil mi Ebu?
Kanka öyle de bir tane bizim bir yatak
Bir yatak mutlaka lazım da kanka o yünle.
yapalım yoksa geberip
Burada yatak yünle yapılmıyor. Pamukla yapılıyor. Pamuklu.
kanka ölebilirim kanka.
Evet.
Canım 20, 12 canım. Canım 12. Her an ölebilirim. Aa canım 5. Kaç? Öldüm kanka.
Ciddi mi?
Valla. Canlanma diyorum.
Yerinde doğdu Ebu Bekir. Tamam, Ebu Bekir oradasın kanka. Gördüm.
Kanka.
Aa buldum buldum. Ebu Bekir hani böyle uzay mekiği gibi bir yer var ya.
Yerine bak. Evet kanka.
Oraya gidelim. Oraya gidelim. Önünü de kapatalım kapısını. En azından kışı, akşam atlatabiliriz.
Kanka geliyorum. Bak bırak beni lan.
Koş. Koş kanka koş koş.
Kanka 34 canım kaldı ya. Öleceğim.
Al benden de o kadar. Gel kanka gel, hemen blok falan da koy.
Kanka.
Blok falan da koy.
Kanka oyun kasıyor bu arada.
Ben de kasmıyor kanka. Arkadaşlar Ebu Bekir telefondan oynadığı için bir tık öyle. Kanka girdin mi içeri?
Evet.
Aa, ben giremiyorum. Tamam. Kanka bekle, beni de al yanına. Kanka şey, meyven var mı senin?
Ananı
Meyven var mı?
Kanka bir şey oldu. Ayrıl.
Kanka sana meyve atacağım. Gel meyveleri ya bak, sana meyve atacağım, tamam mı? Al kanka şu meyveleri al.
Kanka meyve bir şey
Bir dakika bekle.
aldım.
Aldın mı?
Alamadım.
Bekle, atıyorum sana iki tane şöyle, hop yolladım. Aldın mı?
Aldım.
Ye kanka, bunlar can veriyor kanka, ye.
Yiyeceğim ama
Bak 15-15 canın artıyor.
iyi kanka, başka bir şey yok mu?
Yo kanka aç mısın?
Açım.
Al kanka şunu sana da bir tane vereyim. Hatta iki tane vereyim, al. Ben bunu da az çok oynayabiliyorum. Al şunu bir taneye. Aldın mı?
Kuru. Evet, bir tane aldım.
Oh, soslu tavuk yiyoruz arkadaşlar.
Nam nam nam.
İlk bölüm biraz kötü olabilir ama Ebu Bekir'le daha iyi videolar çekeceğiz değil mi Ebu Bekir?
İnşallah.
İnşallah, evet. İnşallahsız olmaz.
Sabah.
Sabah olmaya başladı Ebu Bekir.
Aynen kanka. Meyve ağacı tohumu. Meyve ağacı tohumu var. Kim vurdu lan bana?
Kanka yanlışlıkla vurdum. Şuradaki odunu kıracaktım, pardon.
Ölü lan bak.
Kanka artık biraz meyve ağacıyla biraz meyve mi falan mı toplasak diyorum. Ya da odun toplayak, gel.
Kanka ben gelip benim almamız lazım, yoksa ben böyle devam edemem.
Bir ev yapalım. O yüzden evet, Ebu Bekir de birazcık arkadaşlar yeni başladı. Ebu Bekir odun topla kanka, bol bol. Baltan var mı senin?
Yok kanka.
Doğru, sen bir kere <laughs> ölmüşsün arkadaşlar. Ebu Bekir bir kere öldü ya. Orada tüm eşyası gitti.
Ulan zombiler beni götürdüler.
Hemen şuradan şöyle. Kanka hemen bir ev yapalım biz en iyisi. 9 tane.
Kanka küçük bir ev yap artık.
Aynen, ben 9.
Kanka ben
Ben bol bol odun topladım kanka, onda sıkıntı yok. 18 tane odunumuz var kanka.
ya kanka eşyalarım nerede acaba?
Kanka çok uzakta, biz şimdi kaçtık ya buraya kadar. Ta arkadadır ama merak etme. Mini World Minecraft kadar zor değil. Sadece crafting'i birazcık zor yapıyoruz. Aa, meyve meyve. Ebu Bekir'e meyve toplayacağım. Yoksa Ebu Bekir sen böyle biraz zor dayanırsın. Ebu Bekir de arkadaşlar yeni yeni oynuyor.
Kanka bir dakika, öldüğüm yeri buldum galiba.
Kanka kurtla bir şey kurtla zombi savaşıyor kurtla.
Bir tane
Aa, zombi kurdu öldürdü, inanamıyorum. Boss var. Ebu boss var. Ebu boss var.
boss mu?
Kum kurdu diye boss var kanka. Benim taraflarda.
Kanka çabuk gel, yanıma gel. Ama satayım, bu ne?
Oğlum daha ilk bölüm. Daha ilk bölüm. Kanka vurdum vurdum, bak buradayım. İsmini gördüm. Kanka ilk bölümden boss birazcık saçma değil mi?
Kanka bu ne?
Gördün mü boss'u?
Görmedim de bir tane kar gibi bir şey var öyle. Bu ne la?
Abi kum kalesi falan var ileride kanka. Biz oralara sonra gideriz. Biz önce bir ev yapalım. Mini World'e gelen güncelleme de bayağı şey olmuş arkadaşlar. Kum boss'u falan filan var.
Bu ne?
Neyse kanka benim şimdi biraz bloğum var. Ben şimdi ufak tefek bir ev yapıyorum kanka.
Tamam kanka yap da. Lan buradan nasıl çıkacağım?
Hop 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 hop. Kanka çok küçük yapıyorum. İkimize yetecek bir kulübe yapıyorum ben.
Kanka en önemlisi şey yapmamız gerek.
Bizim mutlaka bir crafting yapıp barınmamız da gerekiyor.
Tamam mı?
Kanka azıcık odun toplar mısın azıcık?
Ben kanka ben toplayamam. Çünkü öldüğüm yerdeki şeyi bulmam lazım benim. Kanka
Evet.
duyuyor musun beni? Bir anda değişik bir ses geldi.
Duyuyorum kanka, duyuyorum. Gördüm gördüm.
Kafam
Benim telefona mesaj geldi. Arkadaşlar zaten telefondan WhatsApp'tan görüşüyoruz. Ebu Bekir dakikamız azalmış. Video dakikamız. O zaman ben eve yapalım, bitiririz.
kaç dakika kalmış?
Kanka son 2 dakikamız kalmış.
Ya nerede bu öldüğüm yer ya? 2 saattir bulamadım.
Kanka en iyisi sen benim yanıma gel. Burada da videoyu bitirelim. Neyse ben evi yaptım şimdi, ufak tefek bir ev yaptım. Kanka ben seni görebiliyorum.
Kanka bir dakika.
Sana yeni eşyalar yaparız. Sıkıntı yok. Sen çok uzakta gittin. Arkadaşlar ben bir keseyim. Ebu Bekir de eve gelsin. Şimdilik hoşçakalın. Evet arkadaşlar Ebu Bekir geldi. Ebu Bekir bu videonun devamı için 5 like gelecek. Bu serinin devamında arkadaşlar büyük ihtimalle madene gideriz ve bir ev yaparız. Zaten kurt da maskotumuz. Ebu Bekir, geldiğin için teşekkür ederim. Bu bir seri olacak. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne olsun kanka. Ama işte bazı okul başlamadan seriyi bitirmemiz lazım.
Öyle yapacağız zaten arkadaşlar. Okul başladığı zaman zaten bu seri biter arkadaşlar. Şimdilik hoşçakalın. Görüşürüz ve bye bye.